beş S düzenli bir iş yeri sağlayarak daha tutarlı operasyonel sonuçlar elde etmek için görsel ipuçlarını kullanarak israfı azaltan, üretkenliği optimize eden bir sistemdir. Bu yöntemin uygulanması iş yerini temel olarak mevcut konfigürasyonunda temizler, düzenler ve genellikle kuruluşların uyguladığı ilk yalın yöntemdir. beş S'ten anlayabileceğiniz üzere beş sütun vardır, beş ana kural vardır. Bunları İngilizce, Japonca ve Türkçe olarak sıralıyorum. Sort, yani sort, seyri, sınıflandırmak, set in order, seiton, düzenlemek, shine, seiso, geliştirmek. Burada bir antiparantez açmak istiyorum. Shine'dan kasıt, hani shine parlak anlamına gelir ama temizlikten parlamak, hani temizleyerek parlatmak anlamında taşıyor. Standardize, seiketsu, standartlaştır. Sustain, shitsuke, devam ettir. Yani sınıflandır, düzenle, geliştir, standartlaştır ve devam ettir. Üretken bir çalışma ortamını sınıflandırmak, temizlemek, geliştirmek, standart haline getirmek, yani normalleştirmek ve sürdürmek için bir metodoloji sağlar. Bir şirketin günlük çalışmasında organizasyonu ve düzeni koruyan rutinler sorunsuz ve verimli bir faaliyet akışı için esastır. Bu yalın yöntem çalışanları çalışma koşullarını iyileştirmeye teşvik eder ve israfı, planlanmamış arıza süresini ve süreç içi envanteri azaltmayı öğrenmelerine yardımcı olur. Yöntem ve uygulama yaklaşımı. beş S döngüsel bir metodolojidir. Organize et, düzenle, geliştir, standartlaştır, devam ettir. Bu sürekli iyileştirme ile sonuçlanır. Şimdi beş sütunu tek tek inceleyeceğiz. Burada özellikle S'lere uymaya çalıştım isimlendirirken, Türkçelerini bulurken. Az önce söylediğim sıralamada gerçek anlamlarını kullandım. Burada hem gerçek anlamlarını hem de olabildiğince S ile S harfiyle başlayan kelimeler seçmeye çalıştım. Şimdi tekrar beş S sütunlarını tek tek inceleyelim. Sort, seyri, sınıflandır. İlk S olan sınıflandır, mevcut üretim operasyonları için gerekli olmayan gereksiz ögeleri iş yerinden çıkarmaya odaklanır. Bu gereksiz ögeleri belirlemek için etkili bir görsel yöntem, bir çalışma alanındaki her bir ögenin gerekliliğini değerlendirmeyi ve uygun şekilde ele almayı içeren kırmızı etiketleme olarak adlandırılır. İşlemler için önemli olmayan veya uygun yerde veya miktarda olmayan tüm kalemlere kırmızı etiket yerleştirilir. Kırmızı etiket ögeleri belirlendikten sonra bu ögeler daha sonra elden çıkarma, geri dönüşüm veya yeniden atama için merkezi bir tutma alanına taşınır. Kuruluşlar genellikle sıralamanın değerli zemin alanını geri kazanmalarını, kırık aletler, hurda ve fazla ham madde gibi şeyleri ortadan kaldırmalarını sağladığını fark eder. Set in order, Seiton, sıraya koy.
Ya da sırala. Ögeleri kullanımı kolay olacak şekilde düzenlemek ve onları bulup kaldırması kolay olacak şekilde etiketlemek için verimli ve etkili depolama yöntemleri oluşturmaya odaklanır. Etkili sıralama stratejileri, zeminlerin boyanması, uygun depolama yerleri ve yöntemlerinin belirlenmesi için etiket ve levhaların yapıştırılması, çalışma alanlarının ve konumlarının ana hatlarının belirlenmesi ve modüler raflar ve dolapların kurulmasını içerir. Shine, Seiso, sil, süpür yani temizlemek, parlatmak. Çalışma alanlarını tıkayan dağınıklık ortadan kalktığında ve kalan eşyalar düzenlendiğinde bir sonraki adım çalışma alanını iyice temizlemektir. Bu gelişmeyi sürdürmek için günlük takip temizliği gereklidir. Temiz bir ortamda çalışmak, çalışanların ekipmanlarındaki sızıntı, titreşim, kırılma ve yanlış hizalama gibi arızaları fark etmelerini sağlar. Bu değişiklikler gözetimsiz bırakılırsa ekipman arızasına ve üretim kaybına neden olabilir. Kuruluşlar genellikle bu sütuna başlamadan önce hedefleri, atamaları, yöntemleri ve araçları belirler. Standardize, Seiketsu, standartlaştır. İlk üç S uygulandıktan sonra bir sonraki sütun çalışma alanındaki en iyi uygulamaları standart haline getirmektir. İlk üç sütunu sürdürme yöntemi olan standartlaştırma, görevlerin ve prosedürlerin gerçekleştirildiği tutarlı bir yaklaşım yaratır. Bu süreçteki üç adım beş S iş sorumluluklarının atanması, beş S görevlerinin düzenli iş görevlerine entegre edilmesi ve beş S'in bakımının kontrol edilmesidir. beş S prosedürlerini standartlaştırmada kullanılan araçlardan bazıları şunlardır: İş döngüsü çizelgeleri, görsel ipuçları, örneğin işaretler, afişler, ekran scoreboardları, beş dakikalık beş S periyotlarının programlanması ve kontrol listeleri, gereksiz ögelerin birikmesini önleme, prosedürlerin bozulmasını önleme ve ekipman ve malzemelerin kirlenmesini önlemektir. Sustain, Shitsuke, sürdürme. Doğru prosedürleri düzgün bir şekilde sürdürmeyi alışkanlık haline getiren sustain, genellikle uygulanması ve elde edilmesi en zor S'tir. Yerleşik davranışları değiştirmek zor olabilir ve genellikle statükoya ve işleri yapmanın eski yönteminin rahatlık bölgesine dönme eğilimi vardır. Sustain yeni bir statüko ve işyeri organizasyonu standardı tanımlamaya odaklanır. Sürdürme sütunu olmadan diğer sütunların başarıları uzun sürmez. beş S'i sürdürmek için kullanılan araçlar arasında tabelalar, posterler, haber bültenleri, cep kılavuzları, ekip ve yönetim check-inleri, performans incelemeleri ve departman turları yer alır. Kuruluşlar genellikle beş S mesajlarını işlerin yapılma şekli haline gelene kadar birden çok formatta güçlendirmeye çalışırlar. Çevresel performans için etkileri, potansiyel faydaları. Makinelerin ve ekipmanların açık renkte boyanması ve genellikle parlaklık sütunu altında yapılan pencerelerin temizlenmesi aydınlatma ile ilgili enerji ihtiyaçlarını azaltır. Boyama ve temizlik çalışanların dökülmeleri veya sızıntıları hızlı bir şekilde fark etmelerini kolaylaştırır. Böylece dökülme tepkisini azaltır. Bu dökülmelerden ve temizlemeden kaynaklanan atık oluşumunu önemli ölçüde azaltabilir. Engellerin kaldırılması ve ana yolların işaretlenmesi dökülmelere ve buna bağlı olarak tehlikeli atık oluşumuna, örneğin dökülen malzeme, emici pedler ve temizlik malzemeleri yol açabilecek kaza olasılığını azaltır. Sil süpür sütununun bir parçası olarak düzenli temizlik, üretim süreçlerini kirletebilecek ve kusurlara neden olabilecek kesikler, talaşlar, kir ve diğer maddelerin birikimini azaltır. Kusurlardaki azalmanın önemli çevresel faydaları vardır. Örneğin, kusurlu çıktıyı oluşturmak için gereken malzemeler, atıklar ve enerjiden kaçınılması, kusurlu çıktıyı elden çıkarma ihtiyacının ortadan kaldırılması. beş S uygulaması, kullanılmayan ekipman ve malzemeleri düzenleyip elden çıkararak operasyonlar için gereken kare görüntüleri önemli ölçüde azaltılabilir. Daha az depolama alanı, alanı ısıtmak ve aydınlatmak için gereken enerjiyi azaltır. Ekipman, parça ve malzemeleri kolay bulunabilecek şekilde organize etmek, gereksiz tüketimi önemli ölçüde azaltabilir. Örneğin, yanlış yere koyulmuş, kolayca unutulabilecek bir yere konulmuş veya fark edilmesi zor olacak bir yere konulmuş olan bir ürünün bitmeden yenisinin sipariş edilmesi gibi gereksiz maliyetleri engeller. beş S görsel ipuçları, örneğin afişler, işaretler, scoreboardlar, iş istasyonlarındaki katmanlı prosedürler. Çalışanların uygun atık yönetimini prosedürlerinin yanı sıra iş yeri tehlikeleri ve acil müdahale prosedürleri hakkında anlayışını artırmak için kullanılabilir. beş S teknikleri, tehlikeli maddelerin ve atıkların etiketlenmesini iyileştirmek için kullanılabilir. Ek olarak çevresel prosedürler genellikle işletim prosedürlerinden ayrıdır ve iş istasyonu tarafından kolayca erişilebilir değildir. beş S uygulaması genellikle iş istasyonlarında bulunan okunması kolay, katmanlı prosedürlerle sonuçlanır. beş S görsel ipuçları ve işletim prosedürleri ile entegrasyon çalışanların çevre yönetimini iyileştirebilir. Potansiyel eksiklikler. Düzenli olarak boyama ve temizleme, makine ve ekipmanları, boya ve temizlik malzemelerinin kullanımının artmasına neden olabilir. Boyalar ve temizlik malzemeleri hava emisyonlarına veya artan atık oluşumlarına neden olabilecek solventler veya kimyasallar içerebilir. Gereksiz ekipman ve sarf malzemelerinin atılması atık üretiminde kısa vadeli bir artışa neden olur. Bazı durumlarda tehlikeli olabilecek etiketlenmemiş atıklar olabilir. Çevre personelinin atık işleme sürecine dahil edilmemesi bazı atıkların uygun olmayan şekillerde atılmasına veya geri kazanma veya geri dönüşüm fırsatlarının kaybolmasına neden olabilir. Burada bizi ilgilendiren kısım özellikle işletmemiz içerisinde geri dönüştürülebilecek olan stoklardır. Örneğin bir metal fabrikası olduğumuzu düşünelim. Fabrikanın çeşitli konumlarında makinelerden çıkan fireler veya hatalı ürünler olabilir ve büyük ihtimalle bu stoklar E R P sistemimizde görünmemektedir. Bu gibi geri dönüştürülebilecek tüm stokların sınıflandırılıp geri dönüşüme alınması için stok miktarlarına dahil edilmesi gerekmektedir. Diğer yönlerden ise hazırlanan prosedürlerin ve talimatların sistem üzerinde geçmiş versiyonlarıyla saklanması gerekmektedir.
Aynı zamanda hazırlanan temizlik formlarının da E R P sistemine entegre edilmesi çok önemlidir. Düşündüğümüzde bu kayıtlar direkt sistem üzerinden takip edildiğinde büyük ölçüde zaman, kağıt ve kağıt kullanımından gelen kağıt masrafı ve kağıt kullanımından gelen gereksiz depolama ihtiyaçlarının da önüne geçmiş oluruz. Görüyoruz ki beş S sisteminin dijital olarak yönetilmesi bile beş S kapsamında yer alan bir anlayıştır. Bu videomuzda bu kadardı. Hız kesmeden diğer videolarla devam edelim.